Merhaba arkadaşlar, ben Furkan, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni bir konu hakkında konuşacağım. Konuşacağım konu bulk nedir? Ve bulk dediğimiz bu kart yığınlarını nasıl düzenleriz? İçerisinde istediğimiz kartı kolayca daha kolay nasıl buluruz arkadaşlar? Videoların devamı için kanala abone olup videoyu beğenebilirsiniz, yorum yapabilirsiniz. Hadi birlikte videoya geçelim. Evet arkadaşlar, diyelim ki şöyle bir kart yığınınız var. Ben şuraya böyle rastgele kart koydum. Bundan daha fazla kartı nasıl ayırabilirsiniz? Ben 3 temel başlık içerisinde ayırıyorum. Spell, Trap ve canavarlar olmak üzere. Bunlar için kendi içerisinde ikiye bölünüyor. Canavarlar biraz daha fazla bölünüyor. Temel prensip ikiye bölünüyorlar. Nasıl mı? Mesela spelllerinizi ayırdınız tek tek tek. Mesela böyle bir toplam şeyiniz var. Spell ayırdınız. Bunları ikiye bölüyorum. Nasıl ikiye bölüyorum? Sadece fun amaçlı. Mesela bir arkadaşınız geldi. Hadi biraz düello atalım. Oyunu fazla bilmiyor. Ya da fazla meta'ya kaçmak istemiyorsunuz. Onunla kullanacağınız kartlar. Mesela Blustering Winds. Mesela neymiş? 1000 atak puanı kazanıyor canavarı sizin bir sonraki standby phase'inize kadar. Meta'da bir iş yapar mı? Kesinlikle hayır. Ama fun'la eğlence size bir tur kazandırır mı? Maç kazandırır mı? Kazandırabilir. Fun için kullanabilirsiniz. Ya da Monster Reincarnation. Fun'da kullanabilirsiniz. Ya da Magical Dimension. Mesela bunları fun'da kullanabilirsiniz gibi gibi. Foolish. Ya buraya kaçmış, özür dilerim. Foolish buraya koyayım. Foolish gibi ya da bazı engine kartınızı. Mesela burada bir tane Foolish Burial Goods'um eksik. 3 tane görün burayı mesela. Draw Engine olarak buraya ayırmışım. Ya da Fusion Plant. Bu füzyon destelerim için kullandığım bir kart. Ya da Living Fossil kullanılabilir bir kart. Şu an kullanamıyorsunuz. Foolish Burial kesinlikle kullanıyorsunuzdur. Genelde mezara kart atmak istiyorsunuz. Burada mesela ayırmışım. Spell Trap yok etme engine'im. Şu an kullanmadığım fazlalık elimde olanları buraya ayırmışım. Mesela level 1 bir kart ayırmak için iyi. Rota zaten kesinlikle Monster Destroy için, Draw Engine için falan diye böyle gerçekten her şekilde kullanabilecek kartları ayırmışım. Ve aynı şekilde buraya bir fun ayırmışım. Bunu her şekilde hem canavarlar için hem de trapleriniz için de yapın. Mesela tekrar mesela traplerinizi tek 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 ayırdınız. Buraya fun ya da çok spesifik ayırın. Bir de buraya mesela genelde kullanılabilir. Mesela Lost Wind. Lost Wind Şu an bile kullanabilirsiniz bence. Şu anki meta kontrol destesi, bu meta'ya bakmazsanız kullanabilecek bir kart. Güzel bir kart. Trap destelerinin oynanabilir ya da TT kullanabilirsin. Mirror Force değil ama Battle Monster Pole'u kullanabilirsiniz. Ama TT şu an kullanılıyor. Mesela Trap Shadow'da gibi gibi. Bunlar kullanılabilir kartlarınız. Burası ise mesela fun kartlarınız olsun. Duruma göre Necrofusion. Mesela fun için kullanabilirsiniz. Ya da Subterror Succession flip kartlarınız varsa ki fun oynuyorsunuz kullanabilirsiniz. Ya da Fusion Resolver. Fun için kullanabileceğiniz kartlar diye ayırın. İkiye bölün. Aynı şekilde canavarlarınızı da ayırırsınız ama canavarlarınız biraz daha farklı olacak. Nasıl mı? Çünkü canavarlarınız extra deck, normal canavarlar, pendulum canavarları, ritüel canavarları ve efekt canavar olarak ayırabilirsiniz. Ekstra deckinizde eğer çok fazla canavarınız varsa Link, X, Y, X, Y diye onları da ayırabilirsiniz. Benim fazla yok, kullanmadım. Bunları böyle ayırdım. Şimdi yapmanız gereken, main deste için konuşuyorum. Pendulumları ayırın. Gerçekten meta'ya dair pendulum canavarınız varsa ayırın. Normal canavarınızı ayırın zaten. Canavarlarda pek kullanılır bir şey olacağını da düşünmüyorum. Ayırırsınız. Bunlar gene fun için kullanabileceğiniz kartlarınız olsun. Ya da fun efekt canavarlarınız. Mesela Marshmallow güzel bir efekt canavarı ama bir meta şeyi tutuyor mu? Tutmuyor. Ama fun için oynayabilirsiniz. Tabii ki de oynayabilirsiniz. Mesela bir arkadaşınız geldi. Bir Yugioh oynayalım dediniz. Ama ikiniz de meta oynamak istiyorsunuz. Dediğim gibi bunu kullanabilirsiniz. Ya da Common Knight. Efekti neymiş? All Warrior'lar. Bütün savaşçı tipi canavarlarınız 400 atak puanı kazanıyormuş. Mesela en spesifik özelliği. Bunu hem fun için kullanabilirsiniz, işte fun ve eğlence için kullanabileceğiniz kartlar diye ayırabilirsiniz. Mesela Synchro oynuyorsunuz. Mesela Quick Bolt Hedgehog'u koyabilirsiniz gibi gibi böyle fun diye bu kartlarınızı ayırın. Bu fun kartınız içerisinde tabii ki de güçlü kartlar da koyabilirsiniz. Çünkü ikiye ayırıyorsunuz meta diye. Mesela Jinzo'yu koyabilirsiniz, Sengin'i koyabilirsiniz, Breaker'ı koyabilirsiniz. Bunlar güçlü kartlardır. Hem meta mıdır? Değildir. Ama kullanabilirsiniz gibi. Burayı ikiye böldüm arkadaşlar. Çok fazla bir yığın olmasın diye göstermişim. Artık koyabilirim. Bir sıkıntı yok. Ve meta olarak şöyle mesela kartlar, mesela Dino Wrestler kullanabilirsiniz. Lava Golem mesela kayıcınız yok mu? Yok. Bunları koyabilirsiniz. Ve hem meta hem de destenize kullandığınız kart olarak düşün. Mesela ben Necro destemde ya Archlord Kristya ya da Vanity's Ruler kullanıyorum. O yüzden burayı ayırmışım. Performer, Trick Clown, Shadow destemde kullanıyorum. İki tane kullanıyorum ama belki üçüncü lazım olur diye meta dediğim ve meta tire decklerimin içinde kullandığım kartlar diye ayırmışım. Ritüel kartları yine kullanıyorsanız ki koyabilirsiniz. Genelde ritüel kartlarınız desteniz varsa kullanırsınız. Mesela Solvaris hand trap olarak kullanabilirsiniz. Ritüelde ayırdım. Ekstra destek kartlarınız. Ekstra desteğiniz fazla varsa mesela Link diye ayırın. XYZ falan diye ayırın arkadaşlar. Benim fazla ekstra destek kartım yok. Çünkü genelde kullandığım kadar kart alıyorum.
Bunların hepsi mesela ben Legendary'deki iki tane aldığım için, Structure aldığım için gibi gibi olan kartlar. Fazla bulkum yok o yüzden. Mesela ayırın. İçerisine gene kullanılabilir kartlar diye ikiye bölebilirsiniz. Peki mesela şu iki önce mesela Barricade Blocker kullanılabilir bir destek kartı. Niye? Çünkü continuous, evet, continuous or field spell ya da searchleyebiliyor. Yani mezardan aldırabiliyor, özür dilerim. Ya da mesela şu iki kart kullanılabilir, TG Wonder gibi gibi, bunları da meta diye ayırabilirsiniz ama benim ayırmaya gerek şu kadar kart var zaten. O yüzden ayırmayı düşünmüyorum. Sizin vardır, ayırabilirsiniz. Peki en son diyorsunuz Furkan, ben bunları ayırdım, ne yapabilirim? Arkadaşlar bir tane tin almanız lazım. Mesela tininiz var diyelim. Şöyle bir Yugioh kutunuz var. İki tane farklı tin kullanmışım bunda. Mesela bir tane tininiz var. Açın içini. Düzgünce yerleştirin. Peki diyorsunuz ki Furkan o kadar düzenledim düzenledim. Dağılırlar. Tabii ki dağılırlar arkadaşlar. Şöyle küçük poşet alabilirsiniz. Bunlar 1 milyoncu gibi ya da kırtasiyelerde satılan paketler. Bunları alın. Mesela ayırdınız. İçine yerleştirin. Kapatın. Sonra kutunuzun kapağını açın. Düzgünce istifleyin. Lazım olursa kullanırsınız. Böyle teker teker istifleyin. Mesela bir gün ihtiyacınız mı oldu diyelim. Mesela şurada bir paket poşetim. Bir dakika geliyorum. Mesela bu meta dediğiniz kartlar kutunuzda. Bir gün mesela geldi, hop Banlist geldi, Pankratops 2 oldu. Aa, bir sürü bulkumun içerisinde Pankratops'um vardı dediniz. Ama bir sürü kartınız var, nasıl bulacaksınız? Mesela bu yöntemle açın düzgün şekilde. Hop Pankratops'umu aldım. Hemen side'ıma ya da main'de oynuyorsunuz, main'inize koyun. İşiniz bitince bir zipini tekrar açın, kapatın. Bu şekilde bulklarınızı kolayca istifleyebilirsiniz. Benim istifleme yöntemim böyle. Belki nasıl bulklarınızı istifleyeceğinizi hiç düşünmemişsinizdir ya da bulkun ne olduğunu bilmiyorsunuzdur. Böyle size anlatmak istedim. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Kısa bir video oldu. Belki ihtiyacınız olan bilgileri edinmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olmayı unutmayın. Videoları da beğenebilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki video Spell Trap yani nasıl kullanılır olacak. Kardeşime öğretiyorum. Ad başlığı altındaki video olacak. Takipte kalın. Hoşça kalın.
I'm following your lead, I'm following this feeling. I'm conquering this.